Metehan ile yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metehan ve bugün arkadaşlar Scary Robber oynuyorum. Scary Robber arkadaşlar bildiğiniz üzere Scary Teacher biliyorsunuzdur. Scary Teacher'a benzeyen arkadaşlar çok eğlenceli ve sürükleyici bir oyun arkadaşlar. Şimdi oyuna geçerken Enter deyip giriş yapalım arkadaşlar. Oyuna geçerken size kısaca oyunun hikayesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bizim annemiz babamız iş seyahatine çıkıyor arkadaşlar. Bizi evde yalnız başına bırakıyor. Biz dışarıdayken arkadaşlar evimize iki tane avanak hırsız giriyor. Ve biz bu iki tane avanak, şu an gördüğünüz iki tane avanak hırsıza karşı arkadaşlar çok eğleneceğiz.
So many things to do in this house. Where should we start?
Onları eve, bu evi bizim ev soyduklarına pişman edeceğiz arkadaşlar.
Butthead, we got a private home theater all to ourselves. Go find us a great idea, boss.
Şu an evde kimse olmadığını sanıyorlar ve televizyon izleyecekler. Biz de içeri gidip onlara çok güzel bir sürpriz hazırlayalım arkadaşlar. En sevdikleri filmi koyalım ha.
Where the movies at?
<laughs> Bir tane korkunç film koyalım da bakalım. Onlar gününü görsün. Buraya basarak kapıyı açabilirsin diyor müzik odasından. Onlar için korkunç bir film seç diyor, değiştir diyor daha doğrusu. Arkadaşlar sol taraftaki korkunç film. Sağ taraftaki de arkadaşlar komik film. Şimdi biz bu ikisinin yerini değiştirdik arkadaşlar. Kapattık. Hemen geri gidiyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz yani. Onların bizi görmemesi için.
I'm so hungry I could eat a horse right now.
Şöyle gidelim. Evet. Hadi bakalım aman arkadaşlar.
Get ready, boss.
Şu an komik film izlediklerini zannediyorlar ama bakalım şimdi.
I think it's about to get real funny. Yeah. Now stop talking and let me...
Hadi bakalım. <laughs> Uzun havalar gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşını bıraktı kaçtı. <laughs> Çok eğlendim ya. Hadi diğer levele geçelim arkadaşlar. Hırsızlar diyor. Babanın arabasını diyor çalacaklar diyor, bozacaklar diyor. Onlara diyor bir oyun oyna diyor. Bakalım nasıl bir oyun oynayacağız bu sefer. İki tane avanak.
Won't I look exactly like a rock star in this sweet
Televizyondan umduklarını bulamadılar.
Even better looking, boss.
ride? Quit yapping and fix this car up.
Oo, arabaya bak diyor. GTA'daki gibi bir araba diyor.
On that, boss.
Siz şimdi göreceksiniz GTA'daki gibi bir arabayı. Çakallar. Şuradan bir tane bundan aldık arkadaşlar. Kullanıyoruz bunu kapıyı açmak için. Hadi bakalım. Nereden gideceğiz peki şimdi? Şuradaki yıldızı alalım. Hayır. Arkadaşlar yanlışlıkla arabayı patlattık. Farklı bir şey yapacaktık orada. Evet tamam. Şimdi anladım arkadaşlar. Biz orada onlara bunu yapacaktık. Kendimize yaptık. Hadi bakalım avanaklar.
Won't I look exactly like a rock star in this sweet ride?
Buralara geçelim arkadaşlar. Bizim anahtarımız vardı zaten.
Even better looking, boss.
Quit yapping and fix this car up, will ya, boss?
Kapıyı, evet, kapıyı açmıştık, tekrar oraya girmeye gerek yokmuş. Şuradan geçebiliyor muyuz zıplayıp? Geçemiyormuşuz, tamam. Şuradaki yıldızımızı alalım arkadaşlar. Yıldızlar alabiliyor muyuz? Alamıyormuşuz, neyse. Şu an onlar evde arkadaşlar. Biz onlara nasıl bir oyun oynayabiliriz? Evet, şimdi ne yapacağız? Arabanın lastiklerini mi patlatacağız? Etrafa bakıyorum ama işimize yarayan bir şey var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Böyle arabanın şeyiyle oynayabiliriz. Bakalım bir. Burada yapabileceğimiz bir şey var mı?
<laughs> Hey, boss!
Evet arkadaşlar, arabaya zarar veriyoruz.
My favorite exercise is a cross between a lunge and a crunch.
Avanaklar geliyor herhalde, hemen kaçmalıyız.
I call it lunch.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Gülüyorlar. Hadi son gün iyi güler. Hadi bakalım. Hadi bakalım, gelin şu arabaya bakın. <laughs> Bir de gülüyorlar ya. Bir de şu tiplere bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok komik değiller mi? Şu an arabaya gidiyorlar arkadaşlar ama ben arabayı bozdum. Haberleri yok. <laughs> Hadi bakalım. En sevdiğiniz GTA'daki araba diyordunuz. Bakalım en sevdiğiniz araba böyle mi? Evet, hadi.
Ah, Lester, you idiot! If you don't start the car up, how will I test it out?
<laughs> Şimdi bakın arkadaşlar, bakın ne olacak. Seni gidi salak diyor. Ne yaptın diyor.
Can't you do it?
<laughs> Üstüme benzin geldi arkadaşlar. <laughs> Bakın. <laughs> Aman hırsızlar ya. Kazandık yine biz onları. Evet arkadaşlar, 3. levelde 3. levelde diyor ki hırsızlar diyor değerli eşya kutusunu buldu diyor. Züccaciye kutusunu buldu diyor arkadaşlar. Değerli eşya kutusunu diyor. Onlara bir sürpriz yap diyor. Onlar senin Metehan'ın geldiğinin farkına varsın diyor. Büyük memnuniyetle onlara bir sürpriz yaparım. Burada diyor ki patron diyor, patron bak bak diyor, ne buldum diyor.
Boss, look, there must be worth a few millions in here, right?
Patrona sinirleniyor lan.
For the 100th time, no, you knucklehead.
Boş kutuyu ben ne yapayım diyor. Boş kutuyu ne yapayım diyor ben.
Go find something valuable.
Bana dolusunu bul diyor.
All right, boss.
Okey boss diyor. Okey patron diyor. Hadi bakalım avanaklar. Kapıyı kilitlemişler, zekiler. Sese geldi izlemiştim arkadaşlar. Sanırım buradan hammer'ı almamız lazım. Evet. Hammer'ı ve bunu da aldık. Daha sonra başka bir şey var mı burada işimize yarayacak? Şu anda yok sanırım. Peki ne var? Bir tane peynirimiz var. Peyniri alalım arkadaşlar çünkü bize mutfaktan peyniri almamız söyleniyordu.
<laughs>
Sese Gel Çocuk'ta izlemiştim arkadaşlar.
How good do these bad boys look on the front page of that newspaper?
Egemen Kaan'la Hasan abi, Hasan amca oynuyordu bunu. Ben de onlardan görmüştüm. Siz de eğer Sese Gel izliyorsanız arkadaşlar, bakalım like atın bakalım. Sese Gel izleyen kaç kişi var?
Vay çakallar vay. Buraya şey kurmuşsunuz ama Metehan yemez. Bunu buraya bırakalım. Bırak buraya. Tek kapıdan geçebilecek miyiz peki? Nasıl peki mouse'u? Hammer lockpick open diyor. Bakalım bizde var mı arkadaşlar? Hammer'ımız yok. Bakalım başka bir şey var mı? Bu arada 25 altınımız var. Maalesef o da yok. Nasıl yapacağız peki? Enerji içeceğimiz var. Bir işe yaramaz. Bize şey lazım arkadaşlar. Bakalım yukarıda var mı? Buraya bakalım. Bize hammer, işte bu. Bu işimize yarar bence. Hemen şuradan aşağı inelim arkadaşlar. Bakalım bu işimizi görecek mi? Ya yapabilirsin be bununla. Peki bu buranın kapısını açar mı? Buranın kapısını açmıyor. Demek ki işimize yaramazmış ama yine kalsın arkadaşlar levye. Hırsızla karşı karşıya geldik. Göz göze geldik.
Stop right there!
Çabuk camı aç.
When I see that little rascal
Aa, kaybetti bizi.
Hey, boss!
again, I'm gonna crush him.
Salak hırsız.
My favorite exercise is a cross between a lunge and a crunch.
Peki burada bir şey var mı işimize yarayacak?
I call it lunch.
Burada da bir şey yok. Arkadaşlar biz bu videoyu burada bırakalım. Ben daha detaylı oynayıp daha detaylı bulayım derken Hammer'ı bulduk arkadaşlar.
What'll I do when I become a millionaire?
Şimdi şöyle aşağı iniyoruz. Siz bittiniz oğlum. Tam pes ediyordum var ya. Tam pes ediyordum. Ama siz bittiniz.
Gotta get big for the ladies.
Hammer işte.
<laughs>
Tamamdır. Bakalım burada neler var.
Phew.
Oo, enerji çiçeği var. Alırım. İçelim. Vay, fareler var. Neyse. Şunu şuraya kuralım. Fareleri de hiç sevmem. Peyniri de koyalım arkadaşlar içine. Şunu alalım. İçine koymamız gerekiyor herhalde. Hadi fareler gelin biriniz. Biraz daha sizi yakına getirmem lazım sanırım. Heh. Bir tane fare girdi sonunda arkadaşlar. Kapağımızı da kapattık. Hemen şöyle kutumuzu alalım. Kutumuzu göremiyorum arkadaşlar. Kafesi de gördüm arkadaşlar. Aldım bunu. Alamadım. Aldım. Şimdi siz bittiniz. Aman hırsızlar, bittiniz siz.
One of these days, Lester's really gonna get it from me.
Ha, ikisi de aşağıda. Şurasıydı sanırım. Evet. Bunun içine bırakıyoruz. Peyniri alıyoruz. Bunun içine koyuyoruz arkadaşlar ve kaçmamız gerekiyor şu anda. <laughs> Görev başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Hadi bakalım. Amanaklar. İki tane avanak da yukarı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Değerli eşya kutusunu, sandığını bulduklarını zannedecekler ama içinden fare ve peynir çıkacak. <laughs> Fare de acıkmıştır belki, onları yer. <laughs> Hadi bakalım. Amanaklar, patron buldum diyor, süper bir kutu buldum diyor.
This is the one that'll make us rich, boss.
Sen ne san?
More like I'm gonna be so rich.
<laughs> Kafasında fare var arkadaşlar. <laughs> Kafasına atıyor bir de kutuyu. <laughs> Amanaklar ya bunlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Eğer daha çok böyle Scary Robber ve daha farklı oyunlar istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı ve kanalıma abone olmayı, zil simgesini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.